Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere Katana Inu projesinden bahsedeceğim ve Katana Inu projesinin önemini ve diğerlerini sizlere anlatacağım. Katana Inu projesi bir N F T ve aynı zamanda N F T oyun e, platformudur. Ve Katana Inu N F T oyunu e, bizler için Uniswap'ta, PancakeSwap'ta alım imkanlarını bizlere veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda Discord üzerinden de takip edilebilir ve burada da bir N F T fiyatının sıfır nokta bir Ethereum olmasından bahsediliyor ve her cüzdan sadece üç tane N F T alabiliyor. Aynı zamanda Katana Inu projesi Certik üzerinden de sertifika işlemlerini e, hayata geçirmiştir ve e, seksen altı skor mevcuttur şu anda. E, Katana Inu projesinin e, diğer detaylarına baktığımız zaman e, burada oyuna ait olan N F T'lerin olduğunu, dijital bir ürün olduğunu ve bununla ilgili bilgileri görebiliriz arkadaşlar. Ve burada trailerlar bölümünde e, burada videolar yerleştirmişler oyuna ait olan. E, bu arada çok da güzel görseller var ve bu görselleri kullanarak gerçekten e, iyi bir Metaverse dünyasını yaşayabiliriz. E, bununla da ilgili e, bilgileri verelim arkadaşlar. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi grafik e, olarak tasarım çok süper e, ve e, gerçekten e, çok anlamlı olarak e, ve gerçek hayata uyumlu bir hale getirilmiş bir oyun platformu sergiliyor. Aynı zamanda mesela diğer e, videosuna bakalım. Siz de e, girerek arkadaşlar web sitesine e, bu oyunların videolarına bakabilirsiniz ve aynı zamanda Metaverse ve N F T dünyasını keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Bakın e, güzel bir tasarım, e, güzel bir grafik, e, çok e, iyi olarak hazırlanmış yani baktığımız zaman bunları görmüş oluyoruz. Ve burada da ekosistemin integrasyonu ile ilgili bilgiler veriliyor. Video oyun alanındaki önemini arz ediyor. Ve Katana'ya ait olan Katana Inu tokenini de burada görüyoruz. Katana Inu tokenine baktığımız zaman burada tokenomics'inde yüzde altılık bir kısmın advisorlar için ayrıldığını, yüzde on ikilik bir kısmın likvidasyon için ayrıldığı ve aynı zamanda treasury için ayrıldığını görebiliriz. Aynı zamanda yüzde otuz bir kısmı staking ve oyun e, ödülleri için, yüzde biri de e, airdroplar için ayrılmıştır. yüzde altısı marketing, yüzde onu gelişim ve yüzde on beşi de takım için ayrılmıştır. E, burada özel satış ve herkese açık satışlar için ayrılan kısmını da görebilirsiniz. Ve bu proje sadece birkaç saniyeler içinde e, tüm ön satış işlemini gerçekleştirmiştir ve borsaya çıkmıştır arkadaşlar. Burada da N F T Marketplace ile ilgili olarak staking ve oyun varları ile yani ödülleriyle ilgili olarak bilgileri görebilirsiniz. Ve e, yüksek e, çözünürlüklü grafik tasarımla hazırlanan P C oyununu görebilirsiniz. Partnerler kısmında BlueZilla'nı, Master Venture'ı e, ve e, diğerlerini burada görüyoruz arkadaşlar. Çok sayıda partnerler var ve çok sayıda destekleyenler var bu projeyi.
Yol haritasına da baktığımız zaman web site hazırlanmış, sosyal medya tasarımı yapılmış, audit işlemleri gerçekleşmiş, N F T Marketplace hazırlanmış, game trailerler olmuş, white paper hazırlanmış, CoinMarketCap, CoinGecko gibi yerlerde listelenmiş, ön satış, özel satış hepsi gerçekleşmiştir. Ve burada oyun işte yaratılması, sonra oyunun trailerının geçirilmesi, sonrasında da borsalarda listeleme, partnershipler ve diğerlerini görüyoruz arkadaşlar. Ve burada takımla ilgili bilgiler görüyoruz, advisorlarla ilgili bilgiler görüyoruz. Ve buradaki haberler kısmından da Metaverse dünyasına ait olan ve aynı zamanda Katana Inu projesine ait olan haberleri izleyebiliriz. Burada da Ethereum E R C yirmi tokeni ve aynı zamanda Binance Smart Zincirine ait olan B E P yirmi tokenini görüyoruz. E R C yirmileri Uniswap üzerinden, B E P yirmileri de PancakeSwap üzerinden trade yapabiliriz arkadaşlar. Burada da D E X üzerinden de bilgiler var. Bunların hepsini kontrol edeceğiz şimdi. Ve burada da projenin alt kısmı, sayfasının alt kısmını görüntülüyoruz arkadaşlar. Devam edelim ve devamında bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Projenin white paper'ına baktığımız zaman burada Katana Inu projesi hakkında bilgiler veriliyor. Tanıtım kısmı var. Burada Katana Inu oyununun ne olması, üç D oyun tasarımına ait olması, blockchain, defi ve N F T sektörünü birleştirmesi ve bununla ilgili olan birçok detayları vermişler arkadaşlar. İngilizceden Türkçe'ye de çeviri yaparak tüm bu kısımların hepsini anlayabilirsiniz. Yani kripto parası ile ilgili olarak, N F T'si ile ilgili olarak ve birçok bilgileri oyunla alakalı, projeyle alakalı vermişler arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz hepsini. Burada N F T'nin ne olması, projenin ne olması, tanıtımı, vizyonu, misyonu ve hepsiyle ilgili olarak e, yeterince e, bilgiler veriliyor ve burada da elli milyarlık e, katı token hakkında e, bilgi veriliyor. Ve burada da e, işte yol haritası ve diğerlerini de e, görüyoruz arkadaşlar. Bu da e, bu projeye ait olan N F T'lerden e, bir tanesi ve burada da iletişim bilgileri ve aynı zamanda sosyal medya kanalları yer almaktadır. Sosyal medya demişken bu birçok yerlerde var arkadaşlar. Yani birçok sosyal medya platformlarında listelenmiştir. Ee, mesela Instagram üzerinden izleyebilirsiniz. Burada bu N F T'leri görüntüleyebilirsiniz. Ee, bu N F T'ler e, belli bir sayıda üretilmiştir ve e, bunlar e, şimdiden elde edilebilir ve gelecekte daha yüksek fiyatlara satılabilir arkadaşlar. Yani N F T pazarı bayağı bir gelişti. Hatta kripto paraların önüne geçti diyebiliriz.
Burada da Katana Inu projesinin Medium e, sosyal medya kanalını görüyoruz. Sayfasını görüyoruz ve burada da proje hakkında detaylı olarak e, bilgiler verilmiştir. E, Katana, Katana Inu projesinin ne olması, Kata tokeninin ne olması ve bunlarla ilgili olan diğer bilgiler paylaşılmıştır arkadaşlar. Aynı zamanda Twitter sayfası var ve Twitter sayfasında da e, burada yapılan giveaway'lerden bahsediliyor. Proje ile ilgili gelişmelerden bahsediliyor. Birçok detayları buradan takip edebilirsiniz. Mesela CoinNet'te e, bununla ilgili olarak bilgiler paylaşmıştır. CoinNet'te Türkiye'nin en büyük kripto parayla ilgili olan haber sitelerinden bir tanesidir. E, ve burada da Katana Inu projesi hakkında olan gelişmeler ve diğerlerini takip edebilirsiniz. Katana Inu projesinin aynı zamanda e, Türkiye'de de çok büyük destekçileri var. E, projenin e, bu e, Türkçe olan Twitter sayfasıdır. E, burada da bilgiler veriliyor. Türkçe bilgiler veriliyor esası da e, ve Yahoo Finance'deki mesela burada e, Katana Inu projesi hakkında bilgiler yazmışlar. Bunu veriyor. E, diğer haberlerini takip edebilirsiniz. Buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye sayfasında da CoinNet ile ilgili olan paylaşımları da vermişler. Çünkü CoinNet'te e, burada e, kendi bilgilerinden e, yani Katana Inu projesinin bilgilerinden e, kendi sitesinde yayınlamıştır arkadaşlar. E, ve bu projenin aynı zamanda Türkiye e, koluna ait olan e, Katana Inu'nun e, Türkiye Telegram grubudur. E, burada da e, bilgiler veriliyor proje hakkında. E, önemli bilgiler var e, ve e, burada da e, birçok işte scam gibi olaylardan kaçınmak için smart contract adreslerini bir daha vermişler ve burada Telegram grupları var. Japonya'nın, Almanya'nın, Çin ve diğerlerini buradan görüntüleyebilirsiniz. Ve projeyle ilgili olan işte ödül yarışmalar ve diğerlerini de buradan e, takip edebilirsiniz. E, projeyle ilgili e, diğer bilgileri de buralarda var. Aynı zamanda e, Telegram, Türkiye Telegram grubuna girerek arkadaşlar burada e, proje hakkında daha detaylı bilgileri kullanıcılarından ve yöneticilerinden alabilirsiniz. E, ve e, burada da e, bilgileri var ve e, bilgileri takip edebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda e, Katana Inu projesi CoinGecko'da listelenmesini söylemiştik. E, CoinGecko'da girmiş bakmış olduğumuz zaman burada da bir değerlenme var arkadaşlar gün içinde. E, ve diğerlerinin de bilgilerine baktığımız zaman e, değerlenmesini ve projeyle ilgili olan tokenin, Kata tokeninin e, gelişimi ve diğerlerini görebiliriz. Aynı zamanda CoinMarketCap'te de listelenmiştir. Ve CoinMarketCap ve CoinGecko gibi yerlerde listelenmesi çok büyük başarıdır. Çünkü burada her token listelenmez. Daha büyük olanlar listeleniyor. Ve Kata projesi de, Katana Inu projesi de büyük olduğu için burada da listelenmiştir ve on bir milyon dolardan fazla market hacmine sahiptir arkadaşlar.
Burada market kısmına girerek burada nerelerden alınıp satıldığını görebiliriz. Uniswap'ta, PancakeSwap'ta, Bitmart'ta, Hotbit'te alınıp satılabiliyor. Uniswap üzerine girdiğiniz zaman bu zaman dediğim gibi Ethereum platformuna ait olan bölümüne giriyoruz. Buradan işlem yapıyoruz. Ama PancakeSwap'a girmiş olduğumuz zaman da Kata projesinin Binance Smart Zinciri üzerinde olan versiyonunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Mesela web sitesine girerek burada Smart Contract adresi var. Bunu da alıp yapıştırarak buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda oradan linklerini direkt alarak bakabilirsiniz. Mesela buradan kopyaladık. Uniswap'a geldik. Burada token adresi yerine yapıştırdık. Smart Contract adresini ekledik buraya. Mesela bir Ethereum'luk almak istiyoruz. Bir Ethereum yazıyoruz buraya ve ne kadar Kata tokeni elde edeceğimizi belli ediyor burada. Connect Wallet diyerek MetaMask, Wallet Connect, Coinbase, Fortmatic ve Polis üzerinden bağlanarak alım işlemini gerçekleştirebiliriz. Sonra Binance Smart zincirine ait olan PancakeSwap'ta ticaret için bu adres var. Buradan da yapabilirsiniz ve burada PancakeSwap linkine de tıklayabilirsiniz. Buradan da gelerek mesela buraya Kata tokenini ilave ediyoruz. Ve buradan mesela bir B N B'ye biz ne kadar alabiliriz? Bunu görüntülüyoruz. Burada alabileceğimiz Kata tokeninin sayısı gözüküyor B N B, bir B N B olarak. Ve Connect Wallet diyerek burada da aynı zamanda Coin doksan sekiz, SafePal gibi, Binance Chain gibi walletleri kullanarak, cüzdanları kullanarak alım işlemini gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Kolay ve basit yönden böylelikle para kazanabiliriz arkadaşlar. Çünkü değer kazanıyor. Değerlendikçe de daha da bizim de paramız değer kazanıyor. Zaten buralardan baktığınız zaman grafiğin ne kadar yükseklere geldiğini görebiliriz arkadaşlar. Proje ile ilgili söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.